Seçkin. Ve devam ediyorum.
Oh, hemen bir değiştiriyor.
Ne yapayım ya?
<laughs> Hemen çat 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 çat.
Yeter Sarp'a bu kadar.
Sarp'la bir kerelik tamam.
Fetihler Sultanı'nda beraberiz.
Evet.
Konstantinos'umuz. Çok da seviyorum. O yüzden Seçkin'le devam ediyorum.
O yüzden Seçkin diyoruz. <laughs> Seçkin'le final yaptın.
Ne yaptın mı? Yani, tamam, Seçkin <laughs> aldık o zaman.
Bir tane Ben Olsam diye bir bölümüm var.
Tamam.
Onu sana özel hazırladık şu anda. Sana bazı böyle durum moodları vereceğim. O moodları sen söylediğimiz duruma göre kaldıracaksın.
Tamam.
Anlaştık. Gelsin bakayım ilk durumumuz. Çekim öncesi partnerinle birbirinize girmişsinizdir ve o sırada çekime giriyorsundur. Böyle bir şey yaşadın mı hiç?
Ay, yaşadım. Çok eski yıllarda.
Gerçekten mi? Sonra ne yaptın mesela? Çekim duruyor mu öyle anlarda? Devam mı ediyorsun? Hiçbir şey olmamış gibi mi yapmak gerekiyor?
Yönetmen sırtımı sıvazladı. Yaparsın be kızım dedi. Yaparsın dedi. Ben yanındayım dedi.